Hatta hocam yüz yüze gelmekten korkup oraya bir bomba atayım ki orada canlı namına ne varsa hepsi yok olsun düşüncesiyle hareket eden bir zihniyetten bahsediyoruz. Ama ifade buyurduğunuz gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne kadar titiz davranmış ki bunun örneğini Huneyn Savaşı'nda da biz görüyoruz.
Kesinlikle.
Huneyn Savaşı'nda da Hevazin kabilesi var. Şimdi o kabile bir pusu kurmuş. Müslümanlar geçerken Müslümanların sayısı on iki bin. Ciddi bir sayı var. Çünkü Mekke'nin fethinden sonra yapılan bir savaştan bahsediyoruz. İslam'a yeni girenler var. Öyle ki İslam'a yeni girenlerde de hani öyle bir özgüven var ki diyor ki müthiş bir teçhizatımız var. Sayımız da çok iyi. E,
Ama onlar, onlar çok taze.
evet, daha tazeler. Ve diyorlar ki müthiş teçhizatımız var. Bu ordu işte daha önce ne savaşlar kazanmış. Biz diyorlar şu anda düşmanı yani tabiri caizse yok ederiz, duman ederiz.
Denize süreriz.
Denize süreriz. Orada da ilahi bir tokat görüyoruz. Şimdi Müslümanlar giderken Hevazin kabilesi bir pusu kurmuş. Adeta bir ok yağmuruna tutuyorlar Müslümanları. Müslümanlar gerisin geriye kaçmaya başlıyor. Yeni Müslüman olanlardan bahsediyoruz. Daha çok taze, kalpleri henüz İslam'a yeni ısınmış olan kişilerden bahsediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından sadece Medine'den hicret eden ashab kalıyor. Yani az sayıda Müslüman kalıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bağırıyor, sesini duyuramıyor. Hazreti Abbas var, Efendimizin amcası. Hazreti Abbas'tan rica ediyor. Hazreti Abbas bağırıyor. Ey ashab-ı Semure, ey Semure ağacının altında Resulullah'a biat eden Müslümanlar neredesiniz diye bağırınca oradaki tabiri de şu hocam, bir buzağının adeta annesine, anne ineğe koşmuş gibi Müslümanlar koşarak Resulullah Efendimizin yanına geliyorlar ve o dağılmış ordu birleşip tekrardan bir galibiyet elde ediyor. Ama orada dikkatimizi çeken husus şu hocam. Bir çocuk öldürülmüş. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çocukların öldürüldüğü haberi getiriliyor. Müslümanların çocuklarını çocukları öldürdüğüne dair. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bazılarına ne oluyor ki bugün öldürmekte aşırı gidiyorlar. İşi çocuk öldürmeye kadar vardırıyorlar. Ashabtan biri diyor ki ya Resulallah, onlar müşriklerin çocukları değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir cevap veriyor. Sizin en hayırlılarınız da müşriklerin çocukları değil miydi? Sonra şöyle devam ediyor. Dikkat ediniz, çocukları öldürmeyiniz. Dikkat ediniz, çocukları öldürmeyiniz. Her çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Sonra dili dönünceye kadar böyle gider. Onu anne babası ya da anne babası onu Yahudi veya Hristiyan yapar şeklinde bir ifade naklediliyor. İşte hocam buradaki hassasiyeti görüyoruz. Bir çocuk öldürülmüş, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashapla olan arasındaki konuşma. Yine Müslümanlar toplanmışlar orada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam göndermiş birini, ashabtan diyor ki ne oldu, niye insanlar toplanmış diye. Gidip bakıyor ki bir kadın öldürülmüş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çok üzülüyor.
Hemen orada e, bir e, emir veriyor komutana. Diyor ki çocuk kadınları öldürmeyin, kadınları öldürmeyin diye bir emir veriyor hocam Halid bin Velid radıyallahu anh'a. Şimdi buradaki ince hassasiyete bakıyoruz. Bir de İslam'dan uzak bir zihniyet var. Düşmanla bırakın, düşman olarak gördükleri kişilerle bırakın yüz yüze karşılaşmayı, yanından bile geçmeyip bomba atalım. Hatta savaş ihlali yapacak bombalar kullanalım. Yok fosfor bombalarıdır, yok şu bombalarıdır, bu bom- bombasıdır. Biz ne kadar zarar verirsek, onlara ne kadar işkence çektirirsek o kadar iyidir düşüncesiyle hareket eden bir zihniyetten bahsediyoruz hocam. Şimdi İslam medeniyetiyle, işte İslam zihniyetiyle bu zihniyeti biz aynı kefeye koyabilir miyiz?
Asla koyamayız. Eğer bu şekilde davranan ve kendisini Müslüman olarak ifade edenler varsa, onların da kendisini yeniden kontrol etmesi gerektiğini de söylememiz gerekir. Tabi Huneyn gazvesi <clears throat> farklı bir harp. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam orada çok farklı ölçüler önümüze koyuyor. En önemli nokta bu çocuğun öldürülmesiyle o hanımefendinin öldürülmesi hadisesi.
Evet.
Çünkü orada çok net bir ifadeyle çocukların öldürülmesini Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle kabul etmiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bu çocuk evet belki yarın büyüdüğünde harp edecek Müslümanlara karşı. İhtimal dahilindedir.
Evet.
Fakat bir ihtimal daha var. Hani sizin en hayırlınız müşriklerin çocuklarıdır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında etten duvar oluşturarak Efendimiz'i müdafaa etmeye çalışanların çoğunun babası Müslüman değil.
Evet.
Hazreti Ebubekir'in babası ne zaman Müslüman oluyor? Çok sonraları. Meşhur Ebu Kuhafe. Çok sonraları Müslüman oluyor. Dolayısıyla Müslüman olma ümidi olan çocukları korumak durumundayız. Biz onlara doğru, temel ölçülere uygun, İslam ölçülerine uygun örnek olabilirsek onların Müslüman olma ihtimali kolay. Yine o hanımefendi öldürülmesi, hani belki oradaki askere mukavemet etti veya birini öldürdüyse durum farklı ama öyle bir durum yoksa harpte bir kenarda kalmış, o da onu kaldırıp öldürüyor. Şimdi harpteki bir asker, yani bir askerin tavrı net olması lazım. O düşmanıyla harp etmesi lazım. Bir yerde birini esir aldığı zaman, ki bugünkü dünya hukukunda da görüyoruz örneklerini, işte Gazze'de ve diğer yerlerde.
Evet.
Esir aldıklarında esirlerin onlardan şikayeti yok.
Ama İkinci Dünya Harbi'ne baktığımız zaman öldürülen kadınlar, af buyurun ırzına geçilen kadınlar, köleleştirilerek belli yerlere götürülen ve mahvedilen kadınlar ve çocuklar. Şimdi bunun neresini ele alacağız biz? Biz Müslümanlar olarak kendi inandığımız değerin yaşanmasını istiyorsak bunu ancak barış yoluyla sunabiliriz. Ama o kadar güçlü olmalıyız ki bize kimse dişini gösterememeli.
Evet.
Yani çok güçlü bir boksöre kimse yumruk atmaya kalkışmaz. Biz Allah Celle Celaluhu'nun ayeti kerimede emrettiği ölçülerde en iyi silahları kendimizi müdafaa etmek için, başkasını öldürmek için değil, hazırlarsak düşmanın bize yanaşma şansı olmaz. Mevla Teala ayeti kerimede ve a'iddu lehum mestata'tum min kuvvetin ve min ribatil hayli diye devam ediyor ayeti kerime.
Evet.
Düşmanlarınız için gücünüz yettiğince hazırlık yapın. Güç, güçlü atlar, o gün için atlar, bugün için uçaklar, sihalar, İHA'lar, akıncılar, kızıl elmalar, hepsini Kaanlar, nelerimiz varsa hazırladığımız işte diğer gökyüzünde ve yeryüzündeki silahların hepsini hazırlayın. Türkiye'nin, bu güzel devletin hazırlayacak olduğu silahlar sadece bu ülkeyi korumak için değil, düşmanı da korumak içindir. Kendisini düşman kabul edeni de korumak içindir.
Evet.
Komşu bize düşmanlık yapsa, komşu aç kalsa biz bakmak zorundayız. Örnekleri yok mu? Var.
Fazlası.
İkinci Dünya Harbi'nde o harpten kaçıp da bir yerlere sığınmaya çalışanların ilk geldikleri yerler neresi? Türkiye. Her de seferinde biz ama Ukrayna'ya, ama diğer taraflara, her tarafa destek olmuş bir ülkeyiz. Ama bizim güçlü olmamız lazım. Fakat çoluk çocuğumuza şunu anlatmamız lazım. Güçlü olan affedendir. Ama güçlü olan aldatılmamalı. Bunun çözümünü öğretmek durumundayız. Çocuklarımıza güçlü olun, bu ülkeyi asla parçalattırmayın, bu ülkeyi barış ülkesi haline getirin. Batıdan doğuya, güneyden kuzeye neresi olursa olsun her bir karışındaki vatandaşımız bir diğerinin kardeşidir. Çanakkale'ye gittiğimizde ne görüyoruz?
Evet.
Bizim barış içinde yaşayabilmemiz için şehit düşmüş, yan yana yatan Laz Mehmet'le Kürt Hasan'ı, Çerkez Abdullah'ı, Boşnak Mustafa'yı, Arnavut Hüseyin'i hepsini bir arada görüyoruz.
Roman Ali'yi, hepsi bir yerde. Hiç farkı yok. Gücünüzü aynı zamanda ahlakınızla öğretmeniz gerekiyor. Bunu barış başardığımız takdirde çözüm bizim önümüzde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yapmış olduğu harplerde hiçbir surette harbin bitiminde böyle toplu katliam diyebileceğimiz bir şey bizim önümüze koymadı. Öyle bir şey yok.
Evet.
Ama toplu af var.
Ya Mekke'nin Mekke'nin fethi işte.
Hep toplu af var. Mesela Huneyn çok ilginç bir kısmını, bir bölümü var orada. Onu da mesela ihmal etmemek lazım. Huneyn Harbi'nde Müslümanlar çok büyük bir ganimet alıyor. yirmi binden fazla koyun, deve, işte şu kadar insan. Bunların hepsi artık esir. Köleleştirilmeleri mümkün. Çocukları var, kadınları var, hepsi orada. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz biraz uzun süre bekliyor. Ganimetleri dağıtmıyor. Sonuçta harbedenler ganimet bekliyorlar. Yani artık harp bitti, ganimeti alalım, dağılalım düşüncesindeler. Ama Aleyhissalatü vesselam bekliyor ki Hevazin kabilesinin liderleri, öncüleri gelsin, kendisinden kadınlarını, çocuklarını ve mallarını talep etsin. O da versin. Çünkü o kabilenin Müslüman olması o malların dağıtılmasından çok önemli.
Evet.
Yani diyelim askerin bir tanesine elli tane koyun düşse ne olur? Ama o elli koyunun sahibi Müslüman olursa Arap Yarımadası Müslüman olur. Bu çok önemli bir durum. Kabile reisleri gecikince Aleyhisselatü Vesselam ganimetleri dağıtıyor. Geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah biz geldik Müslüman olmak istiyoruz. E Müslüman olursak da bizim mallarımızı, çocuklarımızı geri vereceksin. Aleyhisselatü Vesselam onlara diyor ki geç kaldınız tabiri caizse. Çocuklarla hanımlarını, yani insanları geri alıyor. Ganimet olarak dağıtmıyor ama malları veriyor. Ve eğer erken gelseydiler onları da alacakları ifade ediliyor onlara. Şimdi şöyle bir düşünelim. Şöyle bir şey demiyor Aleyhisselatü Vesselam. Ben nereden sizin Müslüman olduğunuzu bileyim? Böyle bir cümle yok. Çünkü hedef onları kazanmak. Keşke daha önce gelmiş olsaydılar, bütün mallarını alacaklardı. Halbuki aynı insanlar harbi başarıyla tamamlasaydılar, bütün Müslümanları öldüreceklerdi. Aleyhisselatü Vesselam bir kez daha şunu gösteriyor. Ben harp ediyorsam sizin iyiliğiniz için harp etmek durumundayım. Sizi öldürmek için değil. Ve nitekim öldürmüyor.
Ya.
Mağlubiyetten sonra onlara İslam'ın bütün güzelliklerini sunmaya çalışıyor.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz. Vaktimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah seyircilerimiz istifade etmişlerdir.
İnşallah.
Biz oldukça istifade ettik. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Son cümleyle şunu söylesek iyi olur.
Buyurun hocam.
Bizim ana bir kardeşlerimiz veya din kardeşlerimiz veya insan olarak yaşadığımız, bizden farklı inansalar bile kardeşlerimiz bizim düşmanlarımız değil. Onları öldürmek için değil, yaşatmak için, onları yok etmek için değil, var etmek için elimizden gelen gayreti gösterelim.
İnşallah. Kıymetli seyircilerimiz, bugün kürsü programında Doktor Masum Vanlıoğlu hocamla birlikte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın savaşta düşmana olan tutumundan bahsettik. Efendim Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından nice dersler alarak kendi hayatımıza tatbik etmeyi cümlemize nasip eylesin. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.